Selamlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bu videonun amacı Suriye'nin özellikle Lazkiye ve Hatay'ın o belirli bölgelerindeki Alevi Müslümanlara karşı yapılan yine kendini diğer gruptan yine kendini Müslüman zanneden, Müslümanım diyen bir takım şeriatçı akınların, akımların yaptığı, güçlerin yaptığı katliamları kınamak için çekiyorum. Bunu başka birisi yapsa, yani bir İsrailli ya da Müslüman olmayan başka inançlardan birisi yapsa deriz ki ya şu hayır mübarek günde o çoluğa çocuğa, kadına kıza, yaşlıya hastaya yapılan bu katliamları ne Allah hoş görür, ne kulu hoş görür, ayıp günah deriz. Yani hep beraber de ayağa kalkarız. Üstelik her camide bu hayır mübarek günde gerek teravih namazından sonra gerek cuma namazlarından sonra bunu telin eden, kınayan konuşmalar yapılır. Hatta büyük seslerle bu katliamlar lanetlenir. Biz de en üst düzeyde devlet görevlilerinin giderek Emevi Camisi'nde namaz kıldığı ve o Tarık Şara denen güdümlü kukla Cumhurbaşkanı'nı onur ettikleri, onun arabasıyla gidip yok Golan Tepelerinde gezdikleri, poz verdikleri, resim verdikleri o kukla Cumhurbaşkanı. Sen kendini Müslüman zannediyor olabilirsin. Olabilirsin diyorum. Çünkü ben seni yargılamak bana düşmez. Ancak diğerlerinin hakkını savunmak bir insan olarak, bir insan olarak bana düşer. Çünkü ben bir insanım, onlar da bir insan. İnancı sana uymayabilir. Belki bana da uymayabilir. Ama onlar bir insandır. Kadını, kızı, çoluğu, çocuğu, erkeği, yaşlısı, genci, hastası bir insandır onlar. Şu hayır mübarek günde senin gücün onlardan fazla diye, onlara gücün yetiyor diye, onları dar alanda, zor zamanda çekip kafalarına bilmem nerelerde katliam yapmak, öldürmek caiz mi? Bu insanlık mı? Bu Müslümanlık mı? Hani sen hoşgörüydün, hoşgörü dinindendin. Sen değilsin. Sen hoşgörülü de değilsin, hoşgörü dininden de değilsin sen. Ben senin atalarını bilirim. Emevi camisinde namaz kılan sen Emevi dedeni de bilirim ben senin. Onun aslı soyundan gelen Muaviye'yi de bilirim ben. Muaviye de senin gibi gücü yettiği zamanlarda gitmiş Orta Asya'daki Türkleri olmadık işkenceleri yapmış. Onların malını mülkünü almış, canlarını kıymış. Gençlerini, çocuklarını, kızlarını da getirip Arap pazarlarında köle diye satmış. Onlar senin dedelerin işte. Sen Selefi Arap inancından geliyorsun. Sen, sen cihatçısın. Sen cihatçısın. Sen senden başka hiç kimseyi hoş görmeyecek kadar bağnazsın.
Bağnaz bir inancın var senin. Sende hoşgörü falan yok. Sende Allah korkusu da yok. Senin biat ettiklerin Muaviye'den başlayarak, şey, zalim Haccac'tan başlayarak El-Kaide'nin lideri Usame Bin Laden'e kadar gelir. O da Amerika'ya kafa tutmaya çalıştı. Sonra ne oldu? Fare gibi dar bir delikte öldürüldü. Çünkü bizde bir türkü vardır. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Geçici bir süre eline fırsat geçer, çobanın değneği havaya attığı gibi değnek yere düşene kadar can alır, can yakar. Belki taş üstünde taş, baş üstünde baş koymazsın ama değnek yere düştüğü andan itibaren senin saltanatın biter. Seni bir kukla olduğunu bugün dünya biliyor. Sen oralar güya temizleyip İsrail'e teslim edeceksin. Çok yakında da teslim edeceksin ve muhtemelen senin kafanı kırmış olarak teslim edecekler oraya. Sen gidecek yer de bulamayacaksın. Senin paşa babaların bir kısmı buralarda da var. Hizbullah ve oralardaki liderleri Nasrullah. Ne oldu sana? Nerede öldü ya deden? Büyük baba Nasrullah nerede öldü biliyor musun sen? Biliyorsun. E gitti onun hıncını bir al be. İsrail elinizdeki tüm çağrı aletlerine kadar patlattı. Hizbullah'ın hiçbir liderini ortada koymadı. Var mı? Hizbullah'ın lideriyim diye birisi var mı şu anda? Seni kukla gibi gönderdiler oraya, dolaşıyorsun ortada. Yakında seni de öldürecekler. Sen eğer büyük kahramansan, sen eğer cumhurbaşkanıysan, sen eğer kendini güçlü ve bir devlet adamı zannediyorsan, görüyorsan öyle, bırak oradaki dört Alevi'yi, garip kurabayı, zavallıyı, onlarla uğraşma, git. Bak Nasrullah'ı kim öldürmüş, öbürlerini kim öldürmüş. İsrail'e bir kafa tut sen. Bak İsrail geliyor. Senin doğduğun tepeleri de almış, Golan tepelerini. Yavaş yavaş sana yaklaşıyor. Sana yaklaştığı gün o bölgeleri temizleyip teslim edeceksin onları. Herkes de biliyor. Ancak giderken arkanda şu hayır mübarek günde çok beddua alma. Çok lanet alma. Bizden ses çıkmıyor. Biz iki yüzlü bir toplumuz çünkü. Biz bize değmeyen bin yaşasın mantığından geliyoruz biz. Bize değmeyen yılan bin yaşasın mantığından geliyoruz biz. Çünkü biz de hep kendi inancımızı doğru zannediyor. Alevi ve diğer inançları hakir görüyor. Hatta diyoruz ki ya bunlar İyi Müslüman değiller. Onu Allah bilir diyemiyoruz. Halbuki onu Allah bilir. Senin gibileri iyi Müslüman olacak, Aleviler iyi Müslüman olmayacak. Var mı böyle mi? Tarih hep güçlüyü yazar. Safevi Devleti'nin o günkü Şahı Şah İsmail ölmeseydi de Yavuz Sultan'la yenilmeseydi, Yavuz Sultan Selim yenilseydi ne olurdu bu dünya acaba? Ben zaman zaman bunun felsefesini yapmaya çalışıyor, düşünüyorum da. Ya Şah İsmail kazansaydı, daha güçlü olsaydı da. Ama tarihi güçlü olanlar yazdığı için bugün senin gibileri de konuşuyor işte. Son olarak şunu söyleyeceğim. Bulunduğun yerde çok kalmayacağın için bari eli kanlı zalim birisi olarak deden gibi, baban gibi, büyük baban gibi anılma. Biraz sakin ol olduğun yerde ve çevrene karşı biraz saygılı ol. Alevi katliamlarından vazgeç. Özellikle şu hayır mübarek günlerde, özellikle değil hep vazgeçin. Ve onların da bir insan olduğunu, bir Müslüman olduğunu hatta unutmayın. Müslüman Müslümana kıymaz. Aslında Müslüman hiç kimseye kıymaması lazım ama senin mantığın cihat mantığından geldiği için senin elinde kılıcıyla dolaşırsın sen. Senin elinde kılıcıyla cami minberine çıkar, elinde kılıcıyla fetva verirsin. Ama biz bu vatanın bekçileriyiz diyen beş tane genç çocuğu kime kılıç çekiyorsunuz diye dışarı şey dersin. Oradan da ihraç edersin. Onların istikbaliyle de oynarsın. Üstelik pırlanta gibi en zeki, en göz bebeği ordunun gençleri de atarsın oradan. Niye? Senin işine gelmezler çünkü. Onun için tarih bugünleri yazar. Fakat seni ili kanlı bir cani olarak yazmasın. Geçmişte hep yazdı zaten de. Senin babanı, dedeni, büyük dedeni eli kanlı bir cani olarak yazdı da seni vari yazmasın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.